Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce lütfen destek amacıyla alttan ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olmayı ve videoma da like atmayı sakın ha sakın unutmayın. Özellikle ve özellikle Cevdet Baba diziye veda etmesin diyenleri rekor bir şekilde videomuza like atmaya ve sesimizi senaristimize duyurmaya davet ediyorum. Ve otuz beş bin abone olmamıza aşağı yukarı dört yüz abone kaldı arkadaşlar. Sen de beni ilk defa keşfetten keşfettiysen ve kanalıma ilk defa geldiysen alttan ücretsiz bir şekilde abone olursan çok ama çok sevinirim diyorum ve videomuza başlıyorum. Evet, Sahipsizler dizimizin dokuzuncu bölümü gerçekten tam anlamıyla bizleri ekranlarda tutan, ekranlara bizleri kitleyen bir bölüm oldu. Ee, gerçekten her geçen hafta daha da iyi izlenme oranına, her geçen hafta daha da fazla izleyiciye ulaşan Sahipsizler dizimiz gerçekten bol aksiyonlu, bol maceralı bir şekilde dizi hayatına devam ediyor. Özellikle bizleri bu dizide en çok e, kitleyen sahnelerden bir tanesi yine Haşmet'in <laughs> e, annesi oldu. Yani Cevdet babamızın annesi oldu. Yaptığı iki yüzlülükle, yaptığı oğlunun da tabiriyle şeytanlıkla yine büyük bir oyun oynadı. İstediğine kavuştu, evine oturdu. Onun haricinde Faruk'un sevgisini haykırması gerçekten çok güzel bir sahneydi. Son sahnede de yine aynı şekilde Azize ve Faruk'un sahnesi, ancak Devran'ın bu olayı görmesi, ikili yakalaması da gerçekten bayağı büyük bir sıkıntı olacak Azize açısından. Zaten bir kez daha e, ona ne demişti arkadaşlar? Sana artık güvenim kalmadı. Bu olaydan sonra artık hiç güveni kalmayacak ama Devran da gizliden gizliden bir ilişkiye sahip. O ilişkiyi de yüksek bir ihtimalle ailesi de bilmiyor. Yakın isimler de bilmiyor. Tabii ki de Azize de bilmiyor arkadaşlar. Bu da eninde sonunda ortaya çıktığında işte Azize bunu bahane ederekten Devran'dan kurtulabilir. Devran'dan ayrılabilir. Bu gerçekten çok önemli bir ihtimal. Önümüzdeki haftaki fragman analizine baktığımızda, fragmanı incelediğimizde gerçekten önümüzdeki hafta yani onuncu bölüm daha da heyecanlı ve daha da dramatik sahnelerle birlikte kendisini gösterecek bizlere. Bunların başında arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Ee, tabii ki de şu an son sahnelere doğru Cemo'nun olsun, sonrasında Cevdet babamızın olsun bayağı olumsuz, sıkıntılı sahneleri var. Ee, Cemo'nunkiyle başlayalım. Ee, bildiğimiz gibi Melis kendisini zengin olarak tanıttı ve sonrasında Fakir olduğu, aslında nerede yaşadığı, nerede olduğu zengin isim tarafından görüldü. Ama e, Melis'i sırf yine parası var diye bana gelir umuduyla bir partiye çağırıyor. Ve bilemiyorum Melis zorla mı gidiyor ama zorla götürme diye bir şey olmaz. Yine Melis oraya gitmiş arkadaşlar. Cemo'nun orada olma ihtimali belki oraya çalışmaya gitmiş olabilir veya Melis yanına bir kişiyi alıp, yani Cemo'yu alıp da gitmiş olabilir. Bu daha çok e, karşıdaki isme aslında onunla ilgilenmediğini, aslında onu sevmediğini, sırf buraya onu söylemek için ve kendisini göstermek için gittiğini göstermek amacıyla Cemo ile birlikte gitmiş olabilir. Ve burada gerçekten e, yine Melis'e karşı o zengin adamın, o zengin kişinin bayağı bir kötü olayı olacak. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir ihtimal var. Bildiğimiz gibi arkadaşlar karşıdaki isim, karşıdaki kişi Melis'e zorla bir şekilde alkol içirmeye çalışıyor. Ve tabii ki de Cemo orada olduğundan dolayı koruma içgüdüsüyle birlikte ne yapıyor arkadaşlar? Sen zorla mı içirmeye çalışıyorsun? Kız içmeyeceğim diyor. Sonrasında karşıdaki isme vuruyor. Tabii ki de adamın büyük ihtimal çevresi vardır. Orada boş değildir. O ne yapıyor? Cemo'nun kafasında büyük bir ihtimalle şişe kırılıyor ve kafasında gerçekten ciddi bir kanama oluyor. Ama bu olaydan dolayı Cemo'ya herhangi bir şey olmayacak arkadaşlar. Bakın Cemo konusuna değinecek olursak Cemo herhangi bir şekilde diziye veda etme durumu veya diziden ayrılma durumu olmayacaktır. Bunun altını çizmek istiyorum. Sonrasında dizimizin Cevdet babasına, dizimizin gerçekten sevilen ismine, herkese kol kanat geren ismine karşı Yavuz'dan büyük bir kahpelik, büyük bir oyun var arkadaşlar. Tabii ki de Yavuz da kötülüğünü konuşturuyor. Kötülüğünü konuşturacağını da zaten hepimiz biliyoruz. Boş durmayacağını da hepimiz biliyoruz. Zaten kardeşlerimizin annesini babasının maalesef hayatlarına son verdiği bir isim. Bu isimden her şeyi bekliyoruz açıkçası. Sonrasında arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Ee, bildiğimiz gibi Cevdet Baba her zaman gibi dükkanında sakin sakin oturur. Sakin sakin bir şey düşüneceği esnada karşıdaki isimden, yani Yavuz'dan arkadaşlar bir kahpelik geliyor. Daha doğrusu arkadan vurma geliyor. Adam otururken bir anda silahlar çekiliyor. Evet, aslında telefon kapandıktan sonra karşıya doğru bakıyor Cevdet babamız. Fakat tabii ki de yapacağı hiçbir şey yok. Karşıda bir araba dolusu adam var ve silahlar çekiliyor ve bir anda silahlar patlıyor.
Tabii ki de Cevdet babamız da akıllı birisidir. Yani oradan kaçmaya çalışacaktır veya bir yere saklanmaya çalışacaktır. Ama yüzde doksan ihtimal dahilinde Cevdet babamız da bir yara alacak arkadaşlar. Yani o kadar silah mermisinden hiçbir şey olmadan kurtulamaz diye tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle bayağı ciddi bir yara alır diye tahmin ediyorum. Fakat şöyle sorular gelecektir diye düşünüyorum. Cevdet babamız diziye veda mı edecek? Cevdet babaya ne olacak? Arkadaşlar evet, bir yaralanma olabilir veya sonunda bir kurtulma olabilir ama o kadar çıkan kurşundan illaki bir tanesi isabet edecektir. Ancak ve ancak e, hastanede yapılan müdahalenin ardından, tedavinin ardından Cevdet Baba'nın da sağlığına kavuşacağını düşünüyorum. Yakın bir bölümde, yani diğer bölümde arkadaşı vurulmuştu ancak tabii ki de tedavisi yapıldı ve sağlığına kavuştu. Şu an hala devam ediyor dizide. Herhangi bir şekilde şu an bana gelen, bana ulaşan Sahipsizler dizisinde bir veda haberi yok. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani Cevdet Baba yüksek bir ihtimal dahilinde diziye veda etmeyecek. Ve haftalardır bahsettiğim bir meseleye değinmek istiyorum. Zeliha ve tabii ki de bir diğer ismimize yüksek bir ihtimalle arkadaşlar Zeliha büyük bir aşkın peşinde gidiyor. Dediğimiz gibi yakın bir tarihte söylemiştik zaten. Yusuf ile Zeliha'nın aşkı başlayacak diye söylemiştik ve tam anlamıyla onuncu bölümde bu sahneye şahitlik ettik. Ve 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 en önemli bombamız Fidan konusu oldu. Fidan aklınca Yusuf'a karşı bir şeyler hissediyordu, onu seviyordu ancak ancak artık bomba patlıyor. Fidan da Yusuf'un Zeliha'yı yani ablasını öptüğüne şahitlik ediyor. İşte bu olaydan sonra Fidan biraz bocalayacak, biraz bir şeylere karşı hissizleşecek. Ancak ve ancak onun sonrasında ne mi oluyor? Fidan bombayı patlatır diye tahmin ediyorum. O da Zeliha'ya karşı pek iyi olmayacak, pek iyi düşünmeyecek ve gerçekten kardeşler arasında sıkıntılı bir sevgili paylaşımsızlığı olacaktır.
Ama tabii ki de Yusuf'un tercihi Zeliha'dır. Melis'le Cemo'nun bu olayından sonra da arkadaşlar Melis ile Cemo arasında bir yakınlık, arkadaşlık sonrasında aşk durumu patlak verecektir. Bu da önümüzdeki bölümlerde artık net bir şekilde gözle görülecektir. Dedikten sonra yavaştan videomun sonuna geldim. İşin özeti arkadaşlar, ben Cevdet Baba'nın da Cemo'nun da diziye devam edeceğini düşünüyorum. Herhangi bir ayrılık olmayacaktır. Zeliha ve Yusuf aşkı tam anlamıyla başlıyor. Fırtınalar esiyor. Yavaştan Devran ile Azize arasında bombalar da patlayacaktır. Ve Devran'ın ilişkisi öğrenildikten sonra Azize'ye bir koz çıkacaktır deyip videomun sonuna geldim. Videomu eğer beğendiyseniz videoma like atmayı ve kanalıma da hala abone değilsen alttan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutma diyorum. Yeni videolarda, yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.